Evet, herkese iyi günler. Bugün günlerden 21 Şubat 2025 Cuma İzmir At Yarışı programıyla karşınızdayız. Evet, İzmir'de zayıf ama seyir zevki yüksek bir programla karşı karşıyayız. Çok büyük ihtimalle misliye gidecek, çok büyük para vermesini beklediğim bir program olmayacak ama tabi at yarışı bu sürprizlere gebe, her şey olabilir. Hemen Altıgan'ın ilk ayağıyla başlayalım. Altıgan'ın ilk ayağında forma girdiğinde, form tuttuğunda arka arkaya iyi yarışlar yaptığını bildiğimiz Havza Aslanı son yarışını 5 gün önce yakın tarihi koştu belki ama Arap atları yakın tarihleri kaldırabiliyor. Bence yükselen formuyla bu grubu yine geçecektir. Ben ilk ayakta 6 numaralı Havza Aslan'ın bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Hızlı Emel ikinci at olarak çıkmış rakip olarak ama o geçen sene iyi yarışlarını yaptığı Hızlı Emel'i göremiyoruz artık. Geçen sene bir zamanlar bir yerlerde şeye çok saldırmıştı. Neydi o atın adı? Hemen bir görebilirsem, bulabilirsem. Bursa galiba. Şu olabilir bu yarış. Dündarzade değil de. Yarış hayatı bitti. Geçen gün koştu, geri geldi. Bir aklıma gelsin. Hemen başka bir tane Bursa kapayım. Bence şu Bursa. O da değil. Neyse, aklıma gelmedi. Onun arkasında ikinci. Onu geçti galiba. Bir şeyler oldu. Ama aynı formunu koruyamıyor. Onar Bey'in arası var. Baş parmak için yani son yarışı kötüydü. Saluki'den çok ters bir yarış gelebilir. Son yarış kötü olsa da ama Havza Aslanı bence dolu dolu kantarmalarla gelip virajdan sonra bu grubu sıyırır. Ben net bir şekilde Havza Aslanı bankosuyu altıgen ilk ayına başlayacağım. İkinci ayak bir tane alternatif bankom var. Misli oynayanlar için deneyebilir. Denenebilir. Yani burada tabii ki de baktığı zaman Sinan Akşin'de acayip yarışlar yaptı bu at. Çok da iyi tanıyor. Ama gerçekten bir ara vermişti. Döndükten sonra Alperen Oluk müthiş geri döndü. Zaten burada nereden baktı en tecrübeli aprantilerden biri. Ben sonlarda yapacağı etkili sprint ile Bari'nin bu grubu geçeceğini düşünüyorum. O yüzden alternatif bankolarından biri Bari tek yazılabilir. Toygar'ın da alakalı şöyle bir sıkıntı yaşıyorum ben. Sanki böyle 1400-1200 biraz daha iyi koşuyor gibi. Mesafe kısaldıkça daha rahat. Çünkü dolu kantarma gidiyor. Hadi dediğin yerde o gücü, devamlılığı yok. Devam ettiğinde, hadi dediğinde, teşviğe döktüğünde o Toygar'ım orada kalıyor. Dolu dolu gelecek. Temposunu çok iyi ayarlayacaksın. Şey gibi düşün işte. İstanbul'daki tutamak yerine at yok mu? Mikey Fry diye isim var. Koca Kaya Akın bindi elinde patlıyor. Bak dilimin ucuna gelmiyor. Onun gibi işte. Hadi dediğinde kalıyor. Toygar'ın ikinci şans. Eğer ayarlayabilir Saat Gökçe. Daha sonra bir numaralı Bird Rice. Buna şeye bindi mi? Bizim İsmail'in oğlu.
Yok, binmedi. Daha sonra Bird Rice 9 numaralı Line Hero aradan sonra iki yarış gördü. Bir yarış önce Onur Atmaca bindi. Bir Onur'a sorduk. Atla alakalı zaman dedi. Birkaç yarış sonra dedi iyi yerlere gelecektir. Zaten çok kaliteli bir at. İlla ki bir yerlere gelecek. Aman Line Hero'yu da bir yerlere yazalım. Son Antalya yarışı artık yavaş yavaş geliyorum. Sinyalleri de vermeye başladı. Eli kulağında bugün yarın Line Hero yaptığı, üçüncüdeki yaptığı yarışları yine yapmaya aday, zamanı gelince yapacaktır. Kick Ranger çok ayağına çabuk kaçak. Bitirme ihtimali var. Dikkat edelim, biraz boş kalabilirse. Daha sonra Şenak 100 ve 10 numaralı Dice Tiger kuponlarda bulundurabiliriz. Geldik 3. aya. Altıgen'in 3. ayağında yani %72 AGF'yi hak ediyor mu diye bana sor, hak etmiyor. Yani ama tek mi yazacağım, tek yazacağım. Çünkü tek yazmaya beni mahkum ediyor. Yani Sarsalı'nın yani gelmez demiyorum ama yani bir tane korktuğum at var. O Kaya Dünyası değil, biliyor musun? Ikigai. İnanılmaz, ben bunu canlı da gördüm. 9. ayın 20'sinde Bursa'ya gittiğimde, at almaya gittiğimde o gün de oynamıştım. Yani ben bir tane kumda kazandı, jokerini düşürdü. Yarış bittikten böyle 50 metre sonra falan. Sonlarda çok sert gelip aman diyorum bir ikincilik yapabilir. Sanki böyle Daş Fatih'in pardon, böyle yarışı üçlerde bir yerlerde takip edip bariyer dibinden gelip 300'de grubu sıyıracağını, sonlarda da iki gayinin de kendini ikinciliğe atacağını düşündüğüm bir koşu. Dış Fatih 2 gayı 2-4 mü yazalım? Paraya gidelim, 4 gelirse ya da 2'yi tek yazıp misliye yönelelim. Ama ikili oynayanlar için de 2-4-2 diye biraz da denemenizi tavsiye ediyorum. AGF'nin 6 atta 6. at 2 gayı dikkat edelim. 2-4 sıralı ikili ve 2 numaralı Daş Fatih tek tercihi kuponlarda bulundurulabilir. Şimdi burada Muçako ne kadar nasıl okunuyor bu? Machuko diye mi okunuyor? Machuko.
1 numaralı Golden Skin atakları devam ediyor. Liderliğini koruyor. 4 numaralı Muchacho.
Muchacho. Bu yazıldığı gibi okunuyor zaman. Muchacho kaçı bitirebilir, dikkat edelim. Ama tabii Floyd çok özel bir at. Hem Good Curry yani müthiş kumatıydı, biliyoruz. Konuşmaya da çok gerek yok. Onun dışında 13 yaptı bu at ya. Değil mi? 13 yaptı galiba. Mustafa Çiçek de mi Bilgin'le mi? Muhammed Bilgin de 13 yaptı. Yani 1600 yarışı çok çok şey değil, geçerli bir yarış değil ama 1200 yarış çok geçerli bir yarış. O yüzden sanki böyle iki atın ön tarafta Muchacho'nun boş kalıp bitirmeye kovalayacağım. Eğer boş kalıp bitiremeyecekse sonlarda Floyd'un da gelip bunu geçeceği bir yarış olur. O yüzden 1-4 yazacağız. Zaten misliye gideceğimiz için de Çok at yazma taraftarı değilim. Ya burada mesela 6'nın 5. ayında maiden koşuyu, satış koşusu büyük bir ihtimalle zarf atılmayacak. Şimdi Il Postino gibi at 650 bin liraya Antalya'da koşup zarf atılmadıysa buradaki bir at 600 bin lira atmak at yarışının doğal akışına aykırı olur. İhanet olur at yarışına. O yüzden çok sıcak değilim. Burada herhangi bir atın satılacağına ihtimal vermiyorum. Esat'ın son Antalya yarışı çok kötüydü. İyi bir gruptu, çok avantı bir gruptu ama orada bile üçüncülüğünü boşluk üçüncüsü yaptı. Aslantepe'den çıkma bir at. Ama ben bugün şans vermeyeceğim. Özellikle bir numaralı Asuran'dan bahsedeceğim. Birkaç yarış oynadım. Üçüncünde de oyun oynamıştı üçüncülüğünde. Dikkat edelim, bugün iyi koşacaktır. Onun dışında Berke'ye sonlarda çok sert geliyor. Yani aman diyorum işte bak bu sefer de şöyle oluyor. Şunu da söyleyeyim. Burada kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Ya da herhangi bir birini, bir at sahibini suçlamak istemiyorum. Maiden'lar biliyorsunuz şu an ülkenin kanayan yarası. Yani maiden koşuları kestiremiyorsun. Bugün maiden koşuyu kazansan da üzülmezsin. Niye kazandım ya deyip çıktığın için üzülmezsin. İşte yaklaşık at sahibi primiyle beraber 460-470 bin lira gibi çok ciddi bir rakam. Maiden bir koşu için müthiş bir rakam. Bir de yetiştiriciysen 600 bin lira yakın. Yani maiden yarıştan 600 bin lira müthiş bir para. En azından senin böyle ata kendi baktığını falan düşünürsen, tam topraktan atçıysan bu at 1,5 yıl kendi kendine koşar. Yani sana koşar. Bu atın parasını faize versen %4,5. Bu at zaten kazandığı parayla faiz aylık masrafını kendi kendine 4,5 falan veriyor galiba. 25-30 bin lira para yapar. Buradan gelen maiden parasını bankaya yatırsan bu at ölene kadar kendi faizi parasıyla, bankadaki parasıyla at kendi koşar. Böyle bir durum yani. Zarar ettirmez abi. Dersin ki al yatırıyorum. Bunu sen kazandın, sen hak ettin. Bak bu da senden bankadan gelecek olan yasal faiz. Sen koş, koşabildiğin yere kadar sen kendin hak ettin. Bunu gelen parayı sana bakacağım dersin. At koşabildiği yere kadar gider at kendine bakar. Bu başka bir seçenek. Öyle bir şey olmaz da konuşuyorum. Ama çıkmazsan da çok sevinirsin. Çıkmazsan da 200 bin lira para alıyorsun. Ve Maiden'ın devam ediyor. Bir Maiden ikinciyi daha 400 bin. Maiden'dan çıkmadan Maiden parası kazandın. İkinci, üçüncü, ikinci, üçüncü. Ya bunun ispatı yok. Bir şey diyemiyorsun. Ama ben şöyle bakıyorum işe. Ben de diyorum ki eğer bir Maiden'da bir ata Ahmet Çelik, işte sallıyorum Gökhan Kocakaya gitti ama işte Akıl Sözen, işte Vedat Abiş, Muhammed Mir Bilgin gibi. Hadi Bilgin'i boş ver. O da hadi Bilgin niye boş? Bilgin de çok kazanıyor. Bilgin gibi Jokeylere padokta şunu diyemezsin. Zaten bunu desen onu bindirmezsin. Yani aman he, aman he, aman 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 diyemezsin abi. Anladın mı ya? O zaman bunu der ki beni niye bindirdin bu ata? Maiden koşularda bir atın gerçekten maiden'dan çıkıp çıkmayacağını jokey deklelerinde daha iyi anlarsın. Eğer bir at sahibi Mustafa Çiçek'i deklare ettiyse maiden bir koşuda bil ki hedef yapmıştır. Eğer bir at sahibi Muhammed Mirbilgin'i, Akın Sözer'i, Ahmet Çelik'i, Vedat Abiş'i deklare ettiyse, Müslüm Çelik'i deklare ettiyse buradaki niyet ve direktif tamamıyla ayhan kurşun. Yani direkt tamam sen biz çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü sen padoğa gelip ayhan kurşuna aman ya üstad, usta, aman reis, jokey, aman baba meydandan çıkmalım diyemezsin abi. Anladın mı? O yüzden bu bir suç değil. Anladın mı abi? Yani meydandan çıktıktan sonra çoğu atın artık bir de hayatı boyunca 100 lira altında ganyan koşmayacağını da biliyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Böyle bir açık varsa değerlendiriyorlar, değerlendirirler. Ayıp da değil. Ayıp mı bilmiyorum da suç değil. Ben yani Berke'ye bakıyorum şimdi. Ali Berk Metin biniyor. 4 tane kazanmış. Berke'ye bakıyorum. 3, 5, 2, 2, 5, 8, 3, 2, 2, 5, 2, 3, 2, 2, 2, 3, 5, 990 bin lira. Dördüncü. Yani kaç ayda? 4 ve 9 ayda. 9 ayda 1 milyon. İyi para. Daha da koşabiliyor uzun bir süre. Ya ben bir şey demiyorum. Aman. Aman baba. Ama ben burada iki atı çok önde önereceğim. 1 numaralı Asuran ve 9 numaralı Kızıl His. Her ne kadar 6. histen dolayı kum yapmayacak olsa da Mustafa Çiçek deklaresiyle dikkat edelim. Daha sonra Eda Alıyar gelebilir, dikkat edelim. Daha sonra Küçük Ramses'e Uçan Bey, Dayı Bey her ne kadar bir çim kağıdı olsa da aman dikkat edelim. Ama dediğim gibi 1 ile 9 bende çok çok önde. Geldik altılı Ganyan'ın son ayağına. Son ayakta tabii Melitay geçen dışarılardan geldi, ikinci oldu. Fena bir yarış yapmadı. İyi koşabilir. Ama ben burada itaatsiz tutuyorum. Geçen yarış tam bir madrabaz, tam bir madrabaz yavrusu olduğunu gösterdi. Startla beraber numarayı aldı, kaçtı ve bitirdi. Madrabaz'dan da bunu beklerdik ki Madrabaz'ın koşan yavruları hep kaçarak kazandı. Kaçarak da kazanmaya devam ediyorlar. Onun dışında neler yazabiliriz? Yani bakıyorum şimdi Görkemli Dağ ön tarafa gelecek. İki start, o da öyle gidecek. Gitmese bile hemen arkasına yatar. Çok da dolu kantarma gidiyor. Çok da iyi bir jokey biliyor. Muhammed Bilgin gibi. Aman diyorum, müthiş bir eşkali var. Dikkat edelim, iyi koşacaktır. Daha sonra Söğüt Efes'i, Kayaların Şahı, Melitay, Erdal'ın oğlu, Yaren Yar gibi atlar da kuponlarda bulundurulabilir ama dediğim gibi çok önde tuttuğum atlar Görkemli Dağ, İtaatsiz ve Söğüt Efesi. Yani benim için burada 9, 6 ve 3 çok önde. Daha sonra tuttuğunuz atlar varsa yazarsınız. Yani toparlamam gerekirse ufacık bir kupon çıkardım. Altıgen ilk ayağı 6 numaralı Havza Sarı tek. İkinci ayak 4 numara isteyenler tek yazabilirler. Bari rakipleri 3 numara Toygar'ın 1 numaralı Bird Rose, 1 9 numaralı Line Hero, 11 numaralı King Ranger, 7 numaralı Şen Akyüz ve 10 numaralı Desert Tiger. Üçüncü ayakta 2 numaralı Daş Fatih kazanacağını, rakibinin de 4 numaralı 2 Gaye olduğunu söylemiştim ki sıralı ikili içinde denenebilir. Dördüncü ayakta 4-1 ayıramadım. Muchacho ve 4 numaralı Floyd'u ayıramadım. Altının 5. ayağında 1-9 Asuran ve Kızıldiz tamamıyla jokey deklaresinden dolayı çok önde. Ama maiden koşuya her şeyi açık derseniz de rakip olarak Eda Alıyar, Küçük Ramses, Doğru Şaşmaz gibi atlar da bir yerlerde bulundurulabilir. Altıgen'de son ayağı 9 numaralı İtaatsiz, 6 numaralı Görkemli Dağ ve 3 numaralı Söğüt Efesi yazıp daha sonra tutun atları da sırasıyla mümkün olunca doldurabilirsiniz. Evet, çok küçük bir oyun verdim. İzmir şablonu bugünlük benden bu kadar. Bu arada hemen bir duyuru yapayım. Yarın yani ayın 22'sinde 22 Şubat 2025 Cumartesi saatler 13.00'ü gösterdiğinde bu kanalda Bülent Sancal ve Serdal Akkuş Adana ve İstanbul yorumlarını iki program birden yorumlayacak. Bülent Sancal'la yaptığımız yayınların ne kadar keyifli, ne kadar kaliteli, nasıl agresif ve çok donanımlı olduğunu herkes biliyor. Yarın saatlerinizi kurun. Saat 13.00'da, öğlenleyin saat 1'de herkesi yayına bekliyoruz. Güzel bir İstanbul ve Adana yorumu, güzel bir video çekeceğiz. Herkesi canlı yayına bekliyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Bugünkü Antalya ve İzmir tahminlerinde herkese bol şanslar, saygılar, sevgiler.